Pizzayı teslim edeceğin ar- arkadaşın nasıl bir pizza istiyor? Abone ol ve tüm pizzalardan yap. Pepperonili. Sepete gerekli eşyaları koy.
Mozzarella peyniri,
Zeytinyağı.
biberli sosis,
Harika gidiyorsun.
baharatlı sos,
Yarısına geldik.
Cheddar peyniri,
Yumurta. Doğru.
biberli sosis.
Tebrikler. Tüm malzemeleri topladın. İşte pizza yapma zamanı. Bunu rendelememiz gerek. Güzel bir şekilde keselim. Bunu kesmemiz gerek. Harika. Malzemeler hazır. Pizzamıza sos hazırlayalım. Şimdi sosu karıştır. Hadi bakalım. Sos hazır. Biraz hamur yapalım. Güzel. Hamur hazır. Şimdi her şeyi karıştıralım. Şimdi onu düzleyelim.
Hadi bakalım. Pizza gibi görünmeye başladı. Şimdi sıra üst malzemelerde. Harika. Pizza neredeyse hazır. Şimdi pizzayı fırına koyalım. Pizzanın hızlı pişmesi için ekrana bas. Az kaldı. Hadi bakalım. Pizzalar hazır. Galiba şurada. Arkadaşımızın evini bulalım. Hadi bakalım. Buldun onu. Arkadaşımıza hemen gidelim. Hızlı sür ayı. Dikkat et. Önünde sincaplar var. Dikkat et. Aa hayır. Araba karla kaplanmış. Dikkat et. Önünde kar yığını var. Dikkat et. Önünde taş var. Hadi bakalım. Ulaştık. Hadi arkadaşlarımızı besleyelim. Pizzayı dilimlere böl. Şimdi herkese bir parça ver. İyi iş çıkardın. Pizza çok lezzetliydi. Hadi bakalım. Yeni pizza malzemelerin var.